Şimdi çok şey yaşıyoruz ama beraberinde en çok bu hafta konuşulan konulardan bir tanesi. Ee, genel anlamda belki e, siz de katılacaksınızdır. Bu iddia bile, yani genel e, Mehmet Şimşek'in istifasının iddiası bile, cümleyi de toparlayamadım. Bu iddia bile e, aslında piyasalarda bir tedirginliğe yol açtı. Ki Amerikan Merkez Bankası'ndan gelen e, mesajlar, Powell'ın söyledikleri e, Türkiye'de farklı e, yorumlandı ki piyasa e, dünyaya ters bir tepki vererek borsada düşüşü e, yaşadık vesaire.
Hı hı.
Tabii bunda hangi iddianın ne kadar etkili olduğu veya bizim e, neler yaşadığımız da çok çok önemli ama e, bize nasıl bir değerlendirmede bulursunuz, bulunursunuz pazartesi günü için öncelikle?
Evet, evet ya aslında e, Merkez, e, Amerikan Merkez Bankası yani Fed'in Jackson Hole'da Powell'ın konuşmaları çerçevesinde e, Eylül ayı itibariyle faiz indirimine gideceğinin açıklanması e, Türkiye'de borsada olumlu etki yaratabilirdi.
Evet.
Böyle bir fırsat vardı. E, çünkü hani bu şu anlama geliyor. Yani bu önemli rezerv para e, daha düşük değer ver, Amerikan tahvillerinin e, getirisi düşecek. Neye göre? Tabii ki Fed'in sıkı para politikası uyguladığı zamana göre gevşek para politikası döneminde düşecek ve buradan da işte gelişmekte olan ülkelere bir akım olabilecek. Aslında e, bu kısa vadede e, bir sermaye akımı doğurabilir Türkiye açısından. Hani o gün açıklanan Powell'ın açıklamalarından da aslında biraz daha ne olabilirdi? E, borsa olumlu etkilenebilir. Aslında faiz indirimi geleceği önceden F E D tutanaklarında biraz daha netleşiyordu. E, şimdi biraz şu var, yani burada manipülasyonun ortaya çıkartmış olduğu etkiler var ama hani borsa da zaten düşüyordu. E, bir de bir bıçak sırtı durum var. Yani gerçekten Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon e, tahminine uzaklaşılacak mı? Nedir? Hani bir güvensizlik son zamanda kendisini göstermeye başladı. Hani üzerine de işte zaten o beş Ağustos'ta piyasaların tepetaklak olduğu bir dönem geçirmiştik. Yani tabii borsa önemli bir gösterge, tamam, ama ekonomide diğer makroekonomik değişkenlere de biraz güven kaybı ortaya çıkınca e, haliyle e, oradaki gerilimi biraz daha kendisini hissettirdi. Üzerine de işte Hazine Maliye Bakanı'nın acaba istifa mı edecek şeyleri, e, görüşme, düşünceleri, yani buradaki bir haber akışı dediğiniz gibi Normal şartlarda bütün ekonomik göstergeler yerli yerinde olsa, bir güven ortamı oluşsa, enflasyonun düşeceğine ilişkin inanç, kurun daha da yükselmeyeceğine ilişkin inanç, Türk lirasına verilen değerin artacağı gibi daha istikrara yönelik temelde e, göstergeler oluşsa, e, bir istifa haberi şöyle bir e, kimsenin çok da fazla dikkatini çekmez aslında.
Hı hı.
Çünkü önemli olan kurumlardır. E, kişiler de önemli elbette ama o kurumu e, birileri en nihayetinde temsil edecek. Fakat şimdi e, Şimşek'in şeyi var, hani bir tasarruf, kamuda tasarruf dedi, herkes ondan bir sonuç bekliyor. Vergi paketi açıldı dedi, vergi paketinden bir şey bekliyor. Yani hakikaten kamunun gelirleri artar mı?
Evet.
Hakikaten bütçede bir e, dengesizlik durumu daha da minimize edilebilir mi? Şimdi o yüzden tabii burada Şimşek kurumun biraz daha önünde duruyor.
Hı hı.
E, çünkü burada da göstergeler tam yerinde değil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, normal şartlarda e, genel geçiştirilecek bir haber, evet bizde böyle sansasyona neden olabiliyor.
Evet. Kesinlikle. Yani çünkü istifa etsin ya da etmesin, isimler değişebilir ama sistem kaldığı yerden e, iktisadi kurallar çerçevesinde yürür değil mi farklı bir ülkede olsa?
Ekonomide güven çok önemli. Tabii.
Ama burada e, her şey neredeyse sizin de vurguladığınız gibi Sayın Hoca bıçak sırtında.
Tabii. Hı hı, hı hı.
Peki son dönemdeki vergiye ilişkin adımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin kuyumculara e, yapılan e, denetimler, mobilyacılara yapılan denetimler. Şimdi yine beraberinde e, Sayın Şimşek'in açıklamasında yedi yüz bin mükellef kira gelirini beyan etmedi diyor ve bu kira gelirini beyan etmeyen kişiler için e, bağlı oldukları il vergi dairelerine e, bilgiler gönderildi. Cezalar sanırım artık adreslere ulaşmaya başlayacak. E, sanki böyle en başta yapmamız gerekenleri e, en son yapıyormuşuz gibi bir his doğuyor benim içime ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Evet, çok haklısınız Gülnay Hanım bu konuda. En başta yapılması gerekenler. Çünkü Türkiye'de vergi sistemi deyince akla gelen iki kelime vardır. Biri adaletsizlik, diğeri de kayıt dışılık. Adalet, vergi sisteminin adaletli olduğuna ilişkin inanç bizde çok zayıf. Çünkü hem verilen teşviklerin özellikle yüksek gelire sahip, cirosu yüksek firmalara veriliyor olması, hem bağışlardan yine zenginlerin yararlanarak vergi avantajı elde etmesi, Da, da, haliyle daha çok vergi yüküne katlanması gereken geniş bir kesimi ortaya çıkartıyor. Çünkü veri bir kamu harcaması düzeyi var ve bu veri kamu harcaması düzeyini finanse edecek vergi geliri eğer e, birilerinin vermemesi nedeniyle azalırsa yük diğerlerine haliyle e, binmiş oluyor. Bu da hep ücretlileri gündeme getiriyor. İşte bordro mahkumları zaten biliyorsunuz herhangi bir kayıp ve kaçak ya da gider yazma tekniği yok. Şimdi burada zaten adaletsizlik, işte dolaylı vergiler yanından da uzun uzun tartıştık sizlerle, burada duruyor. İkincisi kayıt dışılık. Hatta inanın son zamanda gündeme o kadar çok geldi ki kayıt dışılık kelimesi artık doğru telaffuz ediliyor.
Evet.
Normal şartlarda bu iki kelime ayrı yazılması gerekir. Bitişik bile yazılıyordu. Biz de bunu e, çok hani bitişik olduğunda farklı anlam ifade ediyor.
Hı hı.
Evet, bu kayıtın dışında kalan bir şey ayrı yazılacak sonuçta.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Yani hani böyle bir tam anlamıyla bir sorun değilmiş gibi, başkalarının sorunuymuş gibi bakılıyordu kayıt dışılığa. Ee, ama burada maalesef vergi bilincinin daha üst noktalara taşınması çerçevesinde kayıt dışılığıyla mücadele edilecekken şimdi denetimle, cezayla, ki bu cezaların belli bir boyutu var, hürriyeti bağlayıcı cezadır. Yani Türk Ceza Kanunu'nun e, hükümlerine atıf vardır burada. Dolayısıyla bakın hani hürriyeti de bağlayarak hapis cezası ile bir ıslah etmeye doğru giden bir süreç var. Oysa ki yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde cezayla, denetimle, e, hapse atarak değil, tam tersine bizim gibi bir modern yüzyıllık bir cumhuriyet için benim beklentim, hepimizin beklentisi ne olacaktı? Zaten verginin ödenebilmesi konusunda bir içsel motivasyonun olması gerekecekti ama biz bunlardan e, çok uzak kaldık.
Evet.
Yani e, en başta bunlar yapılacaktı, arkası zaten gelecekti. Kayıt dışılıkla mücadele devam edebilirse, ama dediğim gibi önce bilinçlenerek ve uslanarak bir taraftan da devam edebilirse, vergi sistemindeki adaletsizliğin de üstesinden gelmek mümkün olacaktır.
Peki, e, şimdi çok e, sizin konunuz değil biliyorum ama e, o konuya ilişkin, borsaya ilişkin çok soru geliyor.
Peki.
Ben şu yönden, yani yeni haftada borsa ne olur demeyeceğim hocam ama neden e, bizim borsamız değer kaybediyor? Dünya borsalarında daha e, ivme artan yönde seyir gösterirken e, ve o e, Ağustos'un ilk haftasında yaşanan kırılmayı bir türlü e, tamir edemedi Borsa İstanbul. O noktadan itibaren de e, o kırılma kendini hissettirmeyi sürdürüyor. Toparlanır mı sizce önümüzdeki süreçte ve e, neden bu kadar kırılganız? Bütün sorular aslında yine ekonomi yönetimine mi bağlanıyor?
Ee, ekonomi yönetiminin verdiği mesajlara çok açığız. Bir kere burada algı düzeyi çok yüksek. İkincisi, bir ekonomik aktiviteye, aktivitede düşüş trendine girdik.
Hı hı.
Siz önceki haberlerde e, bana bağlanmadan önce ben de izliyorum. E, Konkordato sayılarını verdiniz.
Evet, evet korkunç.
Kepenk kapatan esnaf, evet. Şimdi bu konkordata talep edenler ya da halka arz olduktan sonra elde ettiği geliri doğru yerde kullanmayan, örneğin borcunu kapatmak için, yeni yatırım için değil, borcunu kapatmak için kullanan şirketleri bu aynı zamanda borsadalar. Dolayısıyla oradaki zarar, oradaki ivme kaybı e, ve tabii haliyle e, hissedarlarına fazla bir getiri sunamayacak. Bir kere e, şeye giderken, yani bu düşüş trendinin Türkiye'deki şirketlerin e, bu şeyleriyle, zararlarıyla zarara doğru gidiş artık kesinleşiyor. Çünkü üçüncü çeyrekten kimse ümitli değil, ekonomi soğuyor, işsizlik yüzde dokuzun üzerine çıktı. Bir kere bu var. İkincisi, bir yabancı sermaye girişi oldu. Yani bu carry trade dalgasını önemli ölçüde e, geri dönüyor artık. Yani belli bir kazancı sağladı. Çünkü faiz oranı gelebilecek maksimum düzeye çıktı Türkiye'de. Nereye çıktı? yüzde elliye çıktı. Bakın Merkez Bankası faizi e, son beş toplantıdır yatay seyrediyor.
Evet, evet.
E, sabit tutuyor. Şimdi o yüzden yabancının getirisinde zaten daha fazla bir beklentisi yok. E, bunun dışında tabii bütün yaz, evet, Temmuz ve Ağustos'ta baz etkisiyle enflasyon geriliyor ama zamları da görüyor aynı zamanda e, herkes. Yani baz etkisine rağmen enflasyonun çok da gerilemeyeceğini, yani elbette yüz, geçen yılki yüzde dokuz seviyelerinde değil ama e, yine aylık düzeyde yüzde üç ve daha fazla artış trendinde olacağı görülüyor. Dolayısıyla hala e, pozitif düzeye geçmedi de tam olarak e, faiz. O yüzden e, yabancı sermayenin hisse senetlerinden çıkışı da söz konusu.
Hı hı.
E, bütün bunlar tabii enflasyon <laughs> muhasebesinde işin içerisine katarsak bence çok şaşırtıcı değil. Aynı zamanda Türkiye gelişmekte olan ülkeler arasında e, diğerleriyle rekabet halinde, yani sermaye çekme konusunda diğer gelişmekte olan ülkelerle rekabet halinde. E, burada işte o rekabette ön planda olabilmemiz, doğru ekonomi yönetimi, doğru mesajlar e, ve aynı zamanda e, istikrarlı, işte hukukun üstün olduğu bir yapıyı da beraberinde getiriyor. Borsa bence bunların hepsinden etkileniyordur. Umarım e, pazartesi e, mantıklı bir açılış olur. Ama şu var tabii ki, düşüşün de yükselişin de mutlaka alıcıları ve satıcıları her zaman oluyor.
Oluyor, evet.